Tabii ben size şöyle söyleyeyim. Bu yüzyılın felaketinden sonra neler yapabiliriz düşündük. Zaten üretimimiz vardı. İlk başta buraya giden ekiplerin, ilimizden giden yemek pişiren ekiplere ihtiyaçlarını gidermesi için bulaşık deterjanı ve sıvı sabun gönderdik. Sonra depremzedelerimizin ihtiyaçlarını karşılamak üzere ne yaptık? El dezenfektanı, maske zaten elimizde vardı, ürettiğimiz bir şey değil. El dezenfektanı, kolonya, çamaşır suyu, sıvı sabun, temizlik malzemesi, hijyen malzemelerini ne yaptık? Gönderdik. İlk etapta gönderdiğimiz yaklaşık olarak 600 litre bulaşık deterjanıyla el yıkama sıvısı gönderdik. İkinci etapta da 4,5 ton, yaklaşık olarak 4600 litre ne gönderdik? Sıvı madde gönderdik. Bunların içinde çeşitli olarak kolonya, alkollü el dezenfektanı, bitkisel el dezenfektanı, sıvı sabun, bulaşık deterjanı, çamaşır suyu, yoğun çamaşır suyu tarzında ürünler vardı. Öğrencilerimiz bu vatanın evladı, hepimiz bu vatanın evladıyız. Bu vatana öğrencilerimiz de ücretsiz olarak geldiler. Ücret karşılığı hiçbir ücret talep etmeden ne yaptılar? Üretimlerini yaptılar, yüklemelerini yaptılar, gönderdiler. Evlerinde oturabilirlerdi. Şu soğuk ortamda ne yaptılar? Evlerinden geldiler. Burada biz de tabii bunların okul olarak yemeklerini karşıladık. Burada üretimlerini yaptılar. Ücretsiz olarak deprem bölgesine gönderdiler. Tam bir seferberlik hali. Talep olduğu sürece de bu şekilde devam etmeyi düşünüyoruz.
Buradan gidelim çocuklar. Evet, çok zor bir zamandan geçiyoruz. Depremde vefat eden kardeşlerime Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralı olan kardeşlerimize acil şifalar diliyoruz. Milletimizin Milletimiz var olsun. Çok zor bir zamandan geçtiğimiz için biz de bunu kalbimizden hissediyoruz. Deprem olduktan sonra birkaç gün sonra biz de kendimize geldik. Öğrencilerimizle birlikte ne yapabiliriz diye düşünürken çocuklarımız sağ olsunlar bizleri aradılar sabahtan itibaren. Hocam biz de bu deprem için neler yapabiliriz? Biz de bu vatan için bir şeyler yapmak istiyoruz diye beni aradılar. Biz de aynı düşüncedeydik zaten. Çocuklarımız okula geldi, belli bir planlama yaptık. İhtiyaçlar doğrultusunda hep beraber ihtiyaçları karşılamaya çalıştık. İlk ihtiyaçlar zaten sıvı sabun ve bulaşık deterjanı üzerineydi. Şimdi ihtiyaçlar şekilleniyor. Biliyorsunuz bakteri oluşumuna engel olmak için el dezenfektanı üretiyoruz. Bize deprem bölgesinden hangi ürünlerin üretilmesi istenirse biz de o ürünleri üretiyoruz. Sağ olsun çocuklarımla beraber onlar her noktada dediler ki hocam biz ücretsiz çalışacağız, evlerimize oturmayacağız, oturamıyoruz. Çok zor zamandan geçiyoruz. Kardeşlerimize biz de yardımcı olalım. Gerekirse oraya gidelim dediler. Biz de dedik ki bizim işimiz şu anda üretimimizi yapmak, o insanlara en faydalı olacağımız yer burası. Bundan dolayı üretimlerimizi yapıyoruz. Bize ne teklif gelirse, ne istenirse onların üretimini yapıp hemen gönderiyoruz.
Orada kardeşlerimiz, vatandaşlarımız o haldeyken biz de kendimiz burada duramadık. Ve öğretmenimizle beraber burada elimizden ne gelebilirse yapmaya çalıştık. Oradaki ihtiyaçları gidermeye çalıştık. Yani ara tatilde olmamıza rağmen evimize rahatça yatamadık ve buraya geldik, burada çalıştık. Dezenfektan, sıvı sabun, deterjan vesaire oraya gönderdik.